Merhaba arkadaşlar, Yasemin Hikayesi kanalına, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda ne var arkadaşlar? Bugün mutfağımda kesme şehriyeli ayran çorbası var. Bir canım istedi sabah sabah iş çıkışı şöyle sıcak sıcak dedim, eve gideceğim dedim. Direkt bunu yapacağım dedim. Geldim ve gerçekten yapacağım. Evet, bunun için ne gerekli? Şöyle bir su bardağı eriştem var. Şurada çırptım. Yoğurdum var. Bir adet içerisinde yumurta var. Ee, bir çorba kaşığı un var. Bir kase de yoğurt var. Şimdi kaynayan suyuma şöyle şehriyelerimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şehriyelerim hafif böyle yumuşamaya başladığında yoğurdumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Ben yoğurdumu güzelce un ve yumurtayla çırptıktan sonra iki kepçe kaynayan sudan ilave ettim kesilmesin diye. Biraz şehriyelerim yumuşasın. Hemen yoğurdumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi ya e, terbiyesi için ne gerekli onları alalım. Terbiyesi için bir çorba kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir buçuk tatlı kaşığı kuru nane. Şöyle. Onu da hemen şöyle ocağıma alacağım. Yavaş yavaş erisin. Evet, tereyağım burada başladı erimeye. Eriştelerim de yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Şimdi şey, eriştelerim yumuşadı. Şöyle hafif hafif yoğurdunu katıyorum. Ve kaynayana kadar hiç bırakmıyoruz arkadaşlar. Kesilmemesi için yapıyoruz bunu. Güzelce kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz.
Evet, çorbam kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu atıyorum. Şöyle iki çay kaşığı dolusu tuzunu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. beş dakikada bu şekilde kaynıyor. Kaynadıktan sonra sosunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, çorbam bir on dakika rahat kaynattım. Şimdi şöyle sosunu ilave ediyorum. Evet. Sosuyla beraber altını kısıyorum. Bir beş dakikada o şekilde kaynıyor. Sonra çorbamız içmeye hazır. Şöyle size bir göstereyim çorbamı. Evet. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video olmasını istediğim için duraklatarak çektim. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyetler olsun. Rabbim herkesin sofrasına bereket versin. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.